Öğle namazını serin vakitte kılın. Şüphesiz sıcağın şiddeti adeta cehenneminin kaynamasındandır buyurmuş, öğle namazını biraz geciktirerek kılmayı tavsiye etmiştir. Güneşin etkisini kaybetmeye başladığı, her şeyin gölgesi bir veya iki kat olduğu dakikalarda öğle namazının vakti çıkar ve ikindi namazının vakti girer. Öğleden ikindiye kadar geçen süre gün içinde sıcağın en şiddetli olduğu zaman dilimidir. Bugün de sıcak ülkelerde yapıldığı gibi ashab bu vakti kaylule denilen öğle uykusuyla dinlenerek geçirir. Sıcağın etkisini kaybetmeye başladığı ikindi vaktinde ise geçimlerini sağlamak üzere işlerinin başına dönerlerdi. İşte Peygamberimiz her kim ikindi namazını kasten terk ederse ameli ziyan olur ve ikindi namazını kaçıran kimse sanki ailesini ve malını yitirmiş gibidir buyurarak ashabını bu telaş ve koşuşturmada ikindi namazını kaçırmamaları için uyarmıştır. Namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a saygı ve bağlılık içinde namaz kılın. Ayetinde söz konusu edilen orta namaz ile hangi namazın kastedildiğine dair farklı görüşler ileri sürülmüştür. Öğle namazının zevalden hemen sonra yani takriben gün ortasında kılınmasından dolayı ayette kastedilen öğle namazı olduğu yönünde görüş belirten alimler olsa da orta namaz ikindi namazıdır. Hadisi konuya açıklık kazandırmaktadır. Benzer şekilde Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu olan alim sahabi Abdullah bin Abbas'ın radıyallahu anh anlattığına göre Allah Resulü Hendek Savaşı günü savaşın şiddetinden dolayı ikindi namazını kılamadığından şöyle beddua etmişti. Allah'ım orta namazı kılmamızı engelleyenlerin evlerini ateşle doldur, kabirlerini ateşle doldur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazı kılındıktan sonra güneş doğup yükselinceye kadar güneş tam tepedeyken ve ikindi namazı kılındıktan sonra da güneş batıncaya kadar başka bir namaz kılmayı yasaklamıştır.
Ki bu yasağın sebebi o vakitlerde batıl dinlere mensup bazı kimselerin, putperestlerin güneşe secde etmeleridir. Gün sona yaklaşıp güneş batınca yeni bir namazın vakti de girmiş olur. Mümin Yüce Rabbimizin akşam namazı çağrısına icabette elini çabuk tutmalıdır. Zira akşam namazının vakti diğer namazlara oranla en kısa olanıdır. Bunun için sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetim akşam namazını kılmak için yıldızların ortaya çıkıp her birbirine karıştığı zamanı beklemedikleri sürece hayırda olmaya devam edecektir buyurmak suretiyle akşam namazını mümkün olduğunca erken kılma hususuna dikkatlerimizi çekmektedir. Sahabeden Seleme bin Evka radıyallahu anh akşam namazını güneş kaybolur kaybolmaz kıldıklarını söylerken Rafi bin Hadic radıyallahu anh biz akşam namazını peygamber ile birlikte kılardık da namazdan çıktıktan sonra birimizin attığı okun düştüğü yeri rahatlıkla görebileceği kadar aydınlık olurdu diyerek sahabenin bu konuda hassasiyetini ifade etmektedir. İbadette olan düşkünlüğüyle tanınan büyük sahabi Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, akşam namazı gündüz namazlarının vitridir derdi. Allah Resulü akşam namazının vaktinin kısalığına rağmen muhtemelen kış mevsimine oranla daha uzun süren yaz akşamlarında bu namazı kıldırırken Kur'an-ı Kerim'deki uzun surelerden de okurdu. En uzun surelerden olan Araf suresi bunlardan biriydi. Bunu bilen sahabilerden Zeyd bin Sabit radıyallahu anh akşam namazında kısa sureler okumasını yadırgadığı Mervan'a ey Ebu Abdülmelik, akşam namazında İhlas ve Kevser surelerini mi okuyorsun diye sorunca Mervan evet demiş. Bunun üzerine Zeyd bin Sabit radıyallahu anh onu şöyle uyarmıştı. Allah'a yemin ederim ki Resulullah'ın akşam namazında iki uzun süreden biri olan Elif, La, Mim, Sad, Araf suresini okuduğunu bilirim. Allah Resulü'nün vefatı öncesinde kıldırdığı son namazda akşam namazı olmuştu. Ve bu namazda Mürselat suresini okumuştu. Yüce dinimizin temel unsurlarından olan günlük 5 vakit namazın son halkası yatsı namazıdır. Akşam namazının vakti çıktıktan sonra yatsı namazının vakti girer ve sabah namazı vaktine kadar devam eder. Yatsı namazı uyumadan önce günün son demlerinde Rabbin huzuruna durmayı durmayı, günü ona ibadet ile sonlandırmayı ifade eder. Bu sebeple bir günün bitiminde yapılacak en son iş olması ve mümkün olduğunca geç kılınması tavsiye edilmiştir. Bununla ilgili olarak Muaz bin Cebel radıyallahu anh bir hatırasını şöyle anlatır. Yatsı namazı için Resulullah'ı bekledik, bekledik. O kadar gecikti ki artık gelmeyeceğini zannettik. İçimizden biri herhalde Resulullah namazını kıldı, bize namaz kıldırmaya çıkmayacak dedi. Bir müddet sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi. Kendisine ey Allah'ın Resulü, senin gelmeyeceğini zannettik. Hatta içimizden biri herhalde Resulullah namazını kıldı, bize namaz kıldırmaya çıkmayacak bile dedi deyince Resulullah şöyle buyurdu. Bu namazı gece karanlığında kılın, geciktirin. Bu namaz nedeniyle diğer ümmetlere üstün kılındınız. Çünkü sizden önce bunu hiçbir ümmet kılmadı. Bedevilerin gece karanlığına kadar develeriyle meşgul olmalarından ötürü yatsı namazını atame karanlık diye isimlendirilmelerine karşı çıkan Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu namaza Allah'ın kitabında anıldığı üzere işa yani ortalık kararınca kılınan namaz denilmesini istemiştir. Münafık tabiatlı insanlara son derece zor gelen iki namazdan biri yatsı namazı, diğeri de sabah namazıdır. Böyle olunca da bu iki namaza devam etmek kişinin Allah'a teslimiyetinin ve inancındaki samimiyetin bir göstergesidir. Göstergesi kabul edilebilir. Hatta yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılan kişinin o gecenin tamamını namaz kılarak geçirmiş gibi ecir kazanacağı Peygamberimiz tarafından müjdelenmiştir. Bu kadar önemine ve faziletine rağmen yine de insanların değerlendiremedikleri bu nadide vakitler Hazreti Peygamber tarafından aslında yerlerde sürünerek de olsa gidilip kaçırılmaması gereken namazlar olarak tanımlanmıştır.
Rivayetlerde rekat sayısı 5, 3 ve 1 olarak geçen vitir namazı ise yatsı namazlarından sonra kılınan müstakil bir namazdır. Ramazan ayında taravih sonunda cemaatle kılınsa da yılın diğer aylarında tek başına kılınan vitir namazı hem vaktinde hem de kazaya kalması halinde kılınabilen bir namazdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah size bir namaz ihsan etti. O namaz sizin için kızıl develerden daha hayırlıdır. O vitirdir. Onu sizin için yatsı ile fecrin doğuşu sabah namazı vaktinin girişi arasına koydu. Ve vitir haktır, sabittir. Vitir kılmayan bizden değildir buyurarak bu namazın önemine dikkatlerimizi çekmiştir. Gündüz olduğu gibi geceleyin de Rabbine ibadet etmeyi hiçbir zaman ihmal etmeyen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazını kıldıktan sonra o gecenin en son namazı olarak vitir namazını kılardı. Muhterem annemiz Hazreti Ayşe'den naklettiğine göre kendisi Peygamberimizin yanında uyurken Resul-i Ekrem Efendimiz gece namazı kılar, sonra vitri kılmak isteyince onu uyandırır. O da vitir namazını kılarmış. Buna göre sevgili Efendimiz vitir namazını gecenin oldukça ilerleyen bir vaktinde kılmış olmaktadır. Nitekim o bir namazın sabah namazının vaktinin girmesinden önce mutlaka kılınmasını istemiş. Hazreti Ayşe de sabah namazına kadar uyuyup kalacağından endişe eden kimse vitir namazını uyumadan önce kılsın. Gecenin sonunda uyuyanabileceğini düşünen de vitir namazını ertelesin demiştir. Peygamberimizin ev halini hane-i saadet içinde herkesten uzakta iken nasıl ibadet ettiğini bize aktaran Ayşe validemiz kendisine sorulan bir soru üzerine Allah Resulü'nün farz namazlarla birlikte kıldığı sünnet namazları şöyle anlatmıştır. Resulullah benim evimde öğleden evvel 4 rekat nafile namaz kılar. Sonra mescide çıkarak cemaate namaz kıldırır. Ardından tekrar benim evime gelir ve 2 rekat nafile daha kılardı. Cemaate akşam namazını kıldırır. Sonra benim evime gelir, 2 rekat nafile kılardı. Geceleyin vitirle beraber olmak üzere 9 rekat namaz kılardı. Bazı geceler namazı ayakta uzun kılar, bazı gecelerde oturarak Uzun kılar, oturar, uzun kılardı. Ayakta kılarken okursa ayakta olduğu halde ruku ve secde ederdi. Otururken okursa oturduğu halde ruku ve secde ederdi. Fecir doğunca iki rekat nafile namaz kılardı. Hadisin başka bir rivayetinde ikindi namazından önce iki rekat namaz kılar, sonra cemaatle farz namazı kılmaya çıkardı ilavesi de yer almaktadır. Müslüman için kulluğun en güzel göstergesi olan namazın çeşitli hikmetleri vardır. Beş vakit namaz Allah ile kul arasında kurulan düzenli bir bağ ve iletişimdir. Namazda Rabbi ile buluşan kulun Allah'ı her anışında kalbi huzurla dolar. Sürekli Allah ile beraber ve onun gözetiminde olduğunu bilir. Bu bilinçle dosdoğru kılınan namaz kişiyi her türlü hayasızlıktan ve kötü davranıştan korur ve arada işlenen günahlara kefaret olur. Ayrıca beş vakit namaz günü planlama ve zamanı değerlendirme bilinci kazandırır. Müslümanın günü sabah namazıyla başlar, diğer vakit namazlarıyla anlamlı dilimlere bölünür ve yatsı namazıyla sonra erer. Beş vakit namazın cemaatle kılınması ise müminlerin dayanışması, kaynaşması anlamına gelir. Namaz Miraç'ta farz kılınmıştır. Yücelerden alınıp getirilen bir hediyedir. Namaz kılan kişi işte bu kutlu yolculuğu kendi içinde yaşar, anlamına uygun gereği gibi kılınırsa eğer namaz mümin miracı olur. O arınma ve korunmanın mümin tarafından her gün beş defa tekrar yaşanmasını sağlar. Nitekim Hazreti Peygamber bu arınmayı şöyle örneklendirir. Birinizin kapısının önünden bir nehir geçse ve onda her gün beş defa yıkansa o kimsenin kirinden bir şey bırakır mı? Ne dersiniz sahabiler? Onun kirinden hiçbir şey bırakmaz dediklerinde Peygamber Efendimiz işte beş vakit namaz da böyledir. Allah onlarla günahları yok eder buyurur. Ayrıca Allah Celle Celaluhu namazı layıkıyla eda eden kulları hakkında peygamberine şunu müjdeler. Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim. Namazları düzenli kılmayanlar için ise katımda böyle bir vaat yoktur.
Rabbinin ezanla gelen davetine icabet etmeyen, kulluğunu kıyamlar, rukular ve secdelerle kemale erdirmeyen, kısacası namazlarına gereken hassasiyeti göstermeyen kimselerin Kur'an'da yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar şeklinde kınandığı unutulmamalıdır. Namazla alay edenlerin akıllarının ermediği, Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan insanı alıkoyanın ise şeytan olduğu Kur'an ayetlerinde anlatılmaktadır. Diğer yandan huşu içerisinde kılınan namazın insanı kötülüklerden alıkoyacağı inananlar için ne güzel bir müjdedir. Mümin yüce Allah'tan namaz vasıtasıyla yardım ister, cennetin anahtarı ve dinin direği olan namaz sayesinde arınır, tazelenir, güçlenir ve o hep şöyle dua eder: Rabbim beni ve neslimi namaz kılanlardan eyle, Rabbimiz duamı kabul buyur. Amin.